Evet canlar, 9-9 ritüeli. Harika bir ritüel. Ne yapıyoruz? Bir kaşık tarçın alıyoruz, bir çay kaşığı ve mutfak kapımızın önünde duruyoruz. Ve sonra bu çay kaşığı tarçını sol avuç içimize şu şekilde koyuyoruz ve üzerine 9 9 çiziyoruz. Hatta birkaç kez yapabiliriz bunu. 9, 9, 9, 9 ve ondan sonra şöyle diyoruz. 9, 9 kapısını aktive ettim. Mutfağıma, evime, işime, bedenime bol parayı, bereketi, sağlığı, neşeyi, bol kahkahayı, malı, mülkü davet ediyorum. Hemen şimdi en iyi ve en yüce şekilde oldu, oldu, oldu dedikten sonra bu tarçını mutfağımıza doğru üflüyoruz. Ve bunu bir gece yerde bırakıyoruz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Güzelce siliyoruz. Bunu ayın 8'inde yapabilirsiniz, 9'unda ya da 10'unda yapabilirsiniz. Bir gecede yapmanız yeterli. Dileyenler 3 gecede yapabilirler. Hepinizi kocaman öpüyorum.